Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve yanımda Kerem var. Kerem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mikrofonu ağzına değdirmene gerek yok.
Tamam. Benim sesim az mı geliyor?
Yo, güzel geliyor gayet bence. Şimdi Kerem, tabii ki de ağaç kırarak oyuna başlayalım. Bu arada arkadaşlar görüntü karartılı değil, akşam oldu. Ben onu bir ayarlayayım.
Time set.
Max kare yazını şey yapayım. Şunu 10 yapayım. Tamam, tamam. Oyuna dön. Time set çekebiliyor muyuz Kerem?
Bilmiyorum. Dur.
Time set
Time set 0.
yok. Bilinmeyen komut diyor. Ya biz komutları nasıl açamadık ya? Neyi yanlış yaptık?
Olmuyor ya.
Neyse arkadaşlar, sabah olsun, ben size dönerim. Evet arkadaşlar, sonunda sabah oldu. 2 saattir sabah olmasını bekliyoruz. Ben öldüm, yeniden canlandım. Ev yapmaya falan çalışıyoruz. Şöyle.
Tamam, yapabilirim artık.
Şimdi şunu.
Sen galiba acayip güzel bir şey yapacaksın.
Aynen. <clears throat>
Ama ev bir günde bitmez ki güzel. O
Biter biter.
bir günde derken bir bölümde.
Bir bölümde biter ya, ben bitiririm. Biraz daha odun kastım. Şimdi
Ben sana merdiven yapayım mı?
ben bir tane çürük et yiyeyim.
Yapabildiğim kadar merdiven yapayım mı sana?
Yap. Veya yapma yapma. Tamam, bana tahta verir misin? Bu renk tahta.
Al.
Oo, bayağı kasmışsın.
Elmaları topla, bulduğun elmaları. Altın elma yaparız.
Daha altın bulamadık ki.
Madenden bulacağız.
Daha birinci bölümdeyiz Kerem. Daha madene bu bölüm gitmeyeceğiz. Değil mi arkadaşlar?
Burada maden yok mu?
<laughs> Var da bu bölümden gitmeyelim madene. Evet arkadaşlar, ben biraz evi düzenleyeyim. Birazdan size döneceğim.
<laughs> Sana yatak yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Sen uyurken ben serverdan çıkacağım. Sonra tekrar gireceğim. <laughs>
Niye?
Şey olsun diye sabah.
Öyle olmuyor ki. Ha doğru ya lan. Ha tamam, hatırladım.
Ben sana doğru geliyorum. Domuz. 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 Burada bir tane ben mağara buldum.
Tamam, sonra mağaraya gideriz.
Maden.
Şimdi karıştırma aman. Evet arkadaşlar, yine akşam oluyor. Ha.
Bir tane daha beyaz koyun bulursam sana yatak yapabilirim. Aa, domuz. Ha, beyaz koyun buldum. Galiba ama. O beyaz koyun mu? Evet, buldum. Siyah koyun da var. Oo, bayağı var. Hepsi de farklı renkte he.
Kerem sen yünleri bana ver, ben yatak yapayım.
Dur bir dakika. Acil durumdayım. Bir tane daha.
Creeper mı lan o?
Dın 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 dın.
Creeper. Of, patladı.
Creeper. Oh man.
Şarkıyı söyleme Kerem, telif yerim.
Zaten yedin ya para kazan telif.
Evet arkadaşlar, sabah olunca ben size döneceğim. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Kerem, gelebilirsin server'a.
Dur.
Tabii ki de akıllılık yaptık.
Geliyorum. Geldim.
Kerem server'dan çıktı. Ben de uyudum.
Zaten bir tane yün lazım o kadar ya. Ama o da gri yün. Aa tavuk. Aa tavuk çağırayım mı?
Tavuklar ü ü ü demiyor Kerem.
Aa creeper iki tane.
Kaç. Hiç dalma. Kerem şarkı söyleme bak, telif yiyeceğim.
Orayı sen de.
Lan lag girdi. Üf. Ne yapıyorsun lan? Yapma.
Yapmıyorum ben bir şey şu an.
Az önce vurdun ya.
Ama başka yapmadım. Sonra lan yapma dedim. Ben madene gidiyorum ya.
Al şu kazmayı.
Bende kazma var.
Benimki taş kazma ama. Şimdi ben devam edeyim eve.
Burada demir var. Sen alıyorsan al. Ben almıyorum.
Lan. Yalnız hiç şey yok. Cam. Kerem.
Kum topla o zaman.
Bir an bağlantı gitti diye korktum ya. Bakayım benim pingim kaç.
Bağlantı gitse de orayı kesersin.
Lan. Ah, Creeper. Hayır orada pat. Ugh. Neyse, checkpoint almıştım en azından.
Nasıl al? He, yatakta yaptım.
Yatak.
Tamam.
Ya koyun keselim bir ya. Grey wool lazım bize.
O ne? Ha, beyaz lazım bize, beyaz.
İşte yün.
İki tane beyaz yün verirsen sana da yatak yaparım.
Hayır. Hayır, bende iki tane grey wool var. Bir tane grey.
Yani gri koyun mu?
Buraları kesecek misin?
Evet.
Ne zaman açacaksın?
Ne bileyim.
Aç şimdi.
Tamam. Ne olmuş yani Kerem?
Ne yapacağız biz?
Ben evi yapıyorum. Sen madende şey bul, kömür.
Yalnız bizim ev nerede? Heh, buradaymış. Buraları kesme.
Neden?
Kesme.
Canım mı istiyor?
Evet. Nereye koyacağız biz?
Ne bileyim, belki şu an kesmemişimdir.
Kesme.
Çekil bir çekil çekil.
Ben de vereyim mi?
Kerem sen hala kömür bulamadın mı? Odun ver odun.
Bulamadım.
Kerem madenden torç bulman lazım.
Torç madenden bulunuyor mu? Yoksa ben mi bilmiyorum?
<laughs> Pardon. Kömür bul, torçu zaten yaparız.
Ah. Demir.
Kaç dakikadır? Evet. Şu evi tamamlayayım Kerem. Ondan sonra.
Bitirdin mi?
Yo hayır. Şu evi tamamlayayım dedim ya.
Ama böyle de sıkıcı oldu bence.
Yo bence güzel oldu. Sen torç bulsaydın daha güzel olacaktı.
Bulamadım. Bulmaya çalıştım. Gel hatta. Gel. Ne kadar kazmışım bir bak.
İyi tamam boş ver.
Dur F3. Biz kaçtayız şu an?
Bir bak sen.
Ben en alt nereye kadar kazmışım? 48'e kadar kazmışım.
Şimdi şöyle eve bir bakayım. Bir dakika, ağacın üstünden bakmam lazım. Böyle güzel olmuyor. Orayı göstereceğimi mi sandınız? Yanılıyorsunuz. Bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.